Şimdi arkadaşlar bugün doğru direksiyon tutuş, doğru oturma pozisyonu, doğru ayna ayarı, bunu da anlatalım aynı zamanda. Nasıl doğru otururuz, nasıl doğru ayna ayarı yaparız ve nasıl doğru direksiyon tutarız ve direksiyon ayarı yaparız. Bunlarla ilgili bir video olacak. Öncelikle yapılması gereken ilk iş, bunların tamamından önce doğru oturma pozisyonu, koltuktaki pozisyonunuz doğru olmalı. Ee, çok fazla aşağıda kullanmamaya çalışın. Ee, yani genelde beyefendiler çok böyle altta çukurda şu şekilde. Bakın şu an kullandığım mekanizmayla sol yan tarafında e, bir mekanizma var. Ona bas, basıp bıraktığımda koltuk aşağı çöküyor. Şu şekilde kullanıyorlar. Kollar, e, şu an yanlışı gösteriyorum tabii. Tam yüz seksen derece direksiyonu tutuyor. E, ve şu an benim gördüğüm şey ile doğru yükseklikteki birinin şu an aynı mekanizmayı yukarı kaldırarak da aracımı yükseltiyorum. Ve kollarıma dikkat ettiyseniz artık yüz seksen derece değil, nasıl olması gerektiğini de anlatacağım. Az önceki oturuş hani yer olarak da <clears throat> az önceki oturduğunuz koltuğun yüksekliği de yanlıştı. Direksiyona olan mesafemiz de yanlıştı. Doğrusu koltuğumuzun çok rahatsız etmeyecek şekilde daha yukarıda olması gerekir. Ben genelde en yukarıda kullanıyorum koltuğumu. Ee, ve yani yukarıda olmalısınız ki şu an benim gördüğüm şey çok fazla. Yani yola çok daha fazla hakimim. Yani çukurda oturmak yolla olan irtibatınızı kısıtlar, bunu söyleyeyim. Yukarıda kullanın. Yani koltuğunuzu yukarıda tutun. Bu kısa boylular için de çok önemli. Bence e, ben bir yetmiş sekizim. Benim boyumdaki insanlar için de çok önemli. E, koltuğun yukarıda olması lazım. E, pedallarla mesafemiz ise bacaklarınızın, yani koltuğun çok yakın olup bacaklarınız çok yakın olduğunuz için buralara çarpıyor birincisi. İkincisi, bacağınız yaklaşık doksan ile yüz derecelik bir açı yaptığında da basıp kaldırırken, devri, hele ki otomatik bir arabada basıp çekerken büyük zorluklar yaşarsınız. Ayağınız takılır. E, kontrollü basamazsınız. Ayağınızın ortasını kullanırsınız. Sert kullanırsınız. Yani istediğiniz gibi bir kullanım olmaz. Oturduğunuz kısmı, bakın şu oturduğunuz kısmı pedallara göre ayarlarsınız. Pedala göre diyelim hatta. Ben frene göre ayarlıyorum. E, koltuğumu geri aldığımda, bakın koltuğumu pedala göre geri alacağım. Ayağımın uç kısmı, tam şu kısmı, yani parmakların olduğu kırılan kısım pedalın e, tamamına, yani şu kısma oturacak.
Ucu oraya denk gelecek. Yani kesiştirdiğimde e, pedalın bitimiyle ayağımın ucu aynı hizada olması yeterli. E, buradan rahat kullanabiliyor muyum? Rahat dokunup çekebiliyor muyum? E, oturduğum yeri buna göre ayarlayacağım. Aynı ayağımı debriyaj olarak da düşünürsem sol ayağımı debriyaja tamamen basıp rahatça kaldırabildiğim bir yerde olmalıyım. E, buna çok uzak olursam da sıkıntı. Gerçi arabamız bu kadarmış tam bana göre. Ee, çok yakın olursanız da debriyaja basıp çekerken problem yaşarsınız söyleyeyim. Ee, büyük problemler yaşarsınız. Kaldıramazsınız. Pedal ayağınızın altına kaçar vesaire. Doğru pozisyon e, debriyajı eğer manuel bir araçsa debriyaja rahatça basıp ayağınızın uç kısmıyla, şu kırılan kısmıyla rahatça basıp rahatça kaldırabildiğiniz bir alanda olmalısınız. E, oturduğunuz kısım böyle ayarlanıyor. Sırt kısmınız ise direksiyona göre ayarlanır. E, beyefendiler genellikle dediğim gibi koltuğu çok fazla yatırıyorlar, şu koltuğu, ve direksiyonu şu şekilde tutuyorlar. Bakın kollarım dümdüz. Hatta ben şunu da çıkarayım. Kollar dümdüz bir hal alıyor maalesef. Ee, bu direksiyona dolayısıyla aracı olan hakimiyeti azaltıyor. Yani şu tutuş şekli, kolların dümdüz olması. Hanımefendiler de maalesef hem çok yakın kullanıyorlar hem de koltuğun e, sırt kısmını çok dik kullanıyorlar. Çok fazla dikleştiriyorlar şu şekilde. E, bu da direksiyona çok yakın olmalarını, fazla yakın olmalarını ve kol dirseklerinin vücut hizalarında kalmasına sebebiyet veriyor. Bu da çevirirken problem yaşamalarına sebebiyet veriyor tabii ki. Yani çevirirken şöyle çeviriyorlar genelde. Çünkü bunu şöyle çevirebilme ihtimaliniz yok. Kollarınız birbirine kenetlenir. E, dolayısıyla her ikisi de yanlış. Doğrusu ne? Sırt ayarlamasında. Sırtı ayarlarken de yine e, direksiyonu olan, önce altı ayarladık. Tamam, bakıyorum. Rahat. Yani bacağınız yaklaşık, ben bunu altın oran diyorum, yüz otuz beş ila yüz kırk derecelik bir açı yapıyor gördüğünüz gibi. Yani çok uzak değilsiniz. Şöyle de basmıyorsunuz. Çok yakın değilsiniz. Böyle de basmıyorsunuz. Yaklaşık şöyle yüz otuz beş derecelik bir açı alıyor. Ee, bunu yaptığınız zaman sırt kısmında da kolunuzu sağ ya da sol fark etmez, kolunuzu direksiyona uzattığınızda bileğinizde kesişiyorsa doğru yerde oturuyorsunuzdur. Buradan göstereyim. Kesişmiyor. Demek ki benim sırtımı biraz daha yukarı kaldırmam gerekiyor. Şimdi bakıyorum. Evet. Bileklerim kesişiyor direksiyonla. Artık şurası çok önemli. Bu noktada çok böyle e, ikileme düşüyor insanlar. Çok fazla direksiyon tutuş şekli var. Ama aslında en büyük cevabı, yani ya da en güzel cevabı e, araç üreticileri vermiş. Ben değil. Bakın çok tartışılan bir şey. dokuz çeyrek mi? onu on geçe mi? on biri beş geçe mi? Yani sırasıyla göstereyim. dokuz çeyrek şu.
on on geçe şu, on bir beş geçe şu. Bakın şu üç tutuş şekli. on bir beş, on on, şu tutuş şekli. Bakın parmakları nereye koymuşlar? Parmaklı kısımlarını görüyor musunuz? Tam şuradan tutun demiş, parmaklarınızı buraya koyun. Yani dokuz çeyreğe koyun elinizi. Bununla da kalmamış. Bütün araçlarda hemen hemen dokuz çeyreğin tam, yani elinizi bırakmayın der zaten. Yani e, vites değiştirmiyorsanız vesaire bu tip e, ekstra bir şeyiniz yoksa elinizi bırakmayın. Neden? Bakın ben sinyali tam elinizin karşısına koydum. Bakın nasıl tutmanız gerektiğini aslında sinyal kolunu koydukları yerden de anlayabilirsiniz. Nasıl tutmanız gerektiğini silecek kolunu koydukları yerden de anlayabilirsiniz. Nasıl tutmanız gerektiğini aslında buradaki kontrol tuşlarından da direksiyonuna konulan işte telefon açma, e, telefona cevap verme, işte e, radyo frekanslarını arama, sesi yükseltme, e, işte buradan hangi, kaç kilometredir yol yapıyoruz, aracım ne kadar yakıt tüketimi yapıyor ya da ben aracımı cruise kontrol denilen yetmişe sabitleyeyim dediğiniz şeylerin hepsini buradan yapabiliyorsunuz. Yani araca dokunmadan, elinizi buraya götürmeden belli değişiklikleri buradan yapabiliyorsunuz. Yani nasıl tutmanız gerektiğini buradan da anlayabiliyorsunuz. Aslında son noktayı burada koymuşlar. Yani dokuz çeyrek tutuşu e, belli profesyonellerin de söylediği gibi aslında kaçış tutuşudur. En fazla sağ ve en fazla sol çok rahat yapabildiğiniz, en fazla bir kere de en fazla yapabildiğiniz tutuş şeklidir dokuz çeyrek. Bakın on on yapacağım şimdi. on onda bir kere bunu bırakıp sileceği açmam lazım, doğru mu? Bırakıp sinyal vermem lazım buradan. En azından sola vereceğim zaman bırakıp vermem lazım. on bir çeyrek aynı şekilde. Yani on bir beş özür dilerim. on bir beş aynı şekilde. Yani elimi bırakmam gerekecek. Sinyalleri verirken vesaire bazı şeyler yaparken. Demek ki dokuz çeyrek tutuşu diğerlerinde de bir çevirmeye çalışalım. on onda. Bakın burada kaldım. Sonu bu. Burada kaldım. Sonu bu. Az öncekini görmüştünüz ne kadar çevirdiğimi. on bir beş yapalım. Daha az. Daha az çevirebiliyorum bir kere de. Yani e, çok ani bir şey geldi. Benle ilgili değil. Buna en rahat cevap verebileceğim, en fazla bir kere de sağ ve sol yapabileceğim tutuş şeklidir ki kaçış tutuşu da denir. Ee, buna da son noktayı koyduk demeyelim. Tabii ki oturup siz de düşünebilirsiniz. Ha, ben hoca e, vites değiştireceğim, kontrolü kaybedebilirim tek elde. Hayır, öyle değil. Vites değiştireceğiniz zaman şunu yapabilirsiniz araç kullanırken. Vitesi çünkü son ana bırakmayın hiçbir zaman. Kol, elinizi biraz daha yukarıya alıp, yani merkeze alıp ondan sonra vites değiştirebilirsiniz. Değiştirdikten sonra tekrar karşılıklı tutabilirsiniz elinizi. Ee, bu şekilde aracın direksiyonunu nasıl tutmanız gerektiğini de izah etmiş olduk. Direksiyon ayarına gelince de direksiyon konsolun çok üstünde olursa, yani birçok arkadaş böyle yapıyor. Ben bunun hemen ha şurada E, bu araçta mesela ben alabilir miyim? Çok özür dilerim. Bu araçta burada mesela direksiyon ayarını yapacağımız yer. Şuradan bastırdım. Şu an direksiyonun ayarını yapabiliyorum. Aşağı, yukarı ya da kendinize çekin, ileri itin. Her arabada olmayabilir ama birçok arabada var. Ben e, eğer bunu bakın bakış açımdan yukarıda tutarsam konsolun üzerinde benim görüş açımı azaltacaktır. Şuradan görünüyor mesela. Halbuki ben bunu konsolla aynı hizaya getirirsem, şurada gördüğünüz gibi aynı hizaya getirirsem daha fazla alan görürüm. Daha fazla alana hakim olurum. E, az önce gösterdiğim koltuk yükseltme ayarı da şuradan yapılıyor arkadaşlar. Ben bastıkça mesela şu an koltuğum aşağıya doğru iniyor. Yukarı doğru çekip bıraktıkça da şu şekilde koltuğum yukarı doğru kalkıyor. Bunu da göstermiş olayım hem bu esnada. Ee, şöyle yine size vereyim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biz öğrencimizle dersimizi bitirdik. Dedim bunları beraber çekelim. Hem size anlatmış olayım. Ee, nerede kaldık?
Direksiyon ayarında.
Direksiyon ayarını. Şimdi direksiyon ayarını yaptıktan sonra yani kendime göre ayarladım. Şöyle baktım, direksiyonum e, konsolun bittiği yerle aynı hizada, tamam. Çünkü ne kadar yukarıda olursa o kadar aslında e, kısıtlı, eksik görmüş oluyorum yola dair. Dolayısıyla direksiyon ayarınızı da buradan yapabilirsiniz. Bazı araçlarda şuradadır arkadaşlar. Tam şu kısmında. Şuradan böyle bastırmalı bir şeydir. Bazılarında bu tarafta olabilir ama şöyle az önce e, bizim bu aracımızda gördüğünüz gibi bir aparat var. Onu indirdiğinizde ayar yapabiliyorsunuz. E, şurası çok önemli. Ayarı yaptıktan sonra aynı şeyi tekrar yukarı kaldırın. Yani yerine oturtun. Ayna ayarı, yani e, ayna ayarına gelince üçüncü olarak ayna ayarını e, kesinlikle bu iki ayarı özellikle koltuk ayarını yaptıktan sonra yapın. Çok önemli. Yani ayna ayarı yapıp sonra koltuk ayarı yaparsanız aynanızın ayarı yeniden bozulur. Öncelik her zaman koltuk ayarıdır. Koltuğunuzu ayarlayın. Ardından ayna ayarı ve direksiyon ayarına geçin. Ben camım, camımın önünü kapatan, hatta şu tip şeyleri bile çok fazla bulundurmayabiliriz aynalarda. Ee, işte telefon tutacakları. Mesela bakın siz buraya koymuşsunuz. Çok güzel. Burada çok fazla böyle ıvır zıvırı tutmanız çok iyi değil. Yola hakim olmanız gerekiyor çünkü. Ayna ayarına gelince de biz camımızı açalım. Doğru, çünkü neden kapı kolu deniliyor onu da söyleyeyim. Kapı kolu aracın e, görebildiğiniz en dış kısmı. Kapı kolu. En dışında duruyor. Yani e, kapı kolunu bakın aynen şu an gördüğünüz gibi kendi aracınızdan küçük bir parça. Yani kendi aynanızda küçük bir alanda kendi aracınızı görmeniz yeterli. Şu yanlış. Çok fazla aracınızı görmenize gerek yok.
Çünkü ayna arkanızı görebilmeniz için, arka alanı görmeniz için kendi aracınızı görmenizin bir manası yok. Yani bu kadar görmenizin. Ne kadar az görürseniz kendi aracınızı, ama muhakkak görün. Ee, bazı arkadaşlar kendi aracınızı görmeyin diyor. Bu profesyonel bir kullanım. Onlar şöyle yapıyorlar. Doğru, kör noktayı azaltıyor. Kendi arabası şu an gördüğünüz gibi tam bittiği anda duruyorlar. Şu an mesela bak başladım. Şu görebiliyorum. Şu an göremiyorum. Bu profesyonel bir kullanım ama kıyaslayamazsınız yeni başlayan biri. Yani benim arabam nerede, o gelen araba nerede kıyaslayamazsınız. O yüzden küçük bir kısmında aracınızı görmeniz yeterli. Ee, aynı şekilde R'ye alıp aynen sağ tarafınızdaki e, aynayı da kendi aracınızı çok küçük bir şey görmek kaydıyla, yani aynanın tamamına ya da şöyle ortasına kadar görmenize gerek yok. Bu yanlış, şu yanlış. Hiç görmemek de çok iyi değil yeni biri için. Çok az bir parça kendi aracınızı gör, görüyor olmanız yeterli. Bu da ayna ayarına işaret ediyor. İç ayna ayarını da arkadaki camın tamamını şöyle yapalım. E, camın içerisine aldığınızda bu da iç ayna ayarıdır.